Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle METAMASK cüzdanımızın güvenliğini nasıl sağlayacağız? METAMASK cüzdanımızdan paralar nasıl çalınmaz? METAMASK cüzdanımızı nasıl hacklenmelere karşı koruyabiliriz? Bunlardan size bahsedeceğim arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Arkadaşlar, video çekemediğim zamanlarda Twitter kanalımdan da tiyolar veriyorum. Oralarda takip etmeniz menfaatinize olur. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şundan bahsedeyim. Hemen örneğin bir tane Chainlist sitesini açalım. Ben buraya MetaMask'ımı bağladım arkadaşlar. Şimdi oradan sonra da tekrardan Revoke Cash sitesine geliyoruz. Buradan da bir tane cüzdanımızı bağlıyoruz. Bu aşamada ben bu sitenin, yani Revoke Cash'in linkini de bu videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Siz oraya tıkladığınız zaman bu işlemi de yapabileceksiniz. Şimdi bu Revoke Cash sitesi ne işe yarıyor? Hemen size onlardan bahsedeyim. Şimdi cüzdanınızı bağlamış olduğunuz sitelerden arkadaşlar, oralardan sizin bilgileriniz, işte cüzdan bilgileriniz vesaire alınıyor. Vermiş olduğunuz izinler itibariyle oralardan işte paralarınız, dolarlarınız vesaire, tokenleriniz, coinleriniz vesaire onlar çalınabiliyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani vermiş olduğunuz izin itibariyle. Şimdi durum böyle olduğu için siz bunları ilişiğini eğer ki o bağlamış olduğunuz siteden kesmezseniz oraya bir hack saldırısı olması durumunda hemen sizin bilgileriniz oradan çalınıyor ve de sizin arkadaşlar böylelikle METAMASK cüzdanınızdaki varlıklarınız ve coinleriniz çalınmış oluyor. Şimdi birincisi ne yapacağız? Hemen size onlardan bahsedeyim. Öncelikle MetaMask'ı buradan bir açıyorsunuz arkadaşlar. METAMASK açıldıktan sonra orada şurada bir köşede 3 nokta var arkadaşlar. Hemen size onu göstereyim. Bu arada METAMASK da biraz yavaş açılıyor ama idare edelim. Video çok kısa olacak. Çok kısa tutacağım. Basit işlemlerle hemen halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın burada şu köşede 3 nokta var. Hemen burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bağlı siteler yazıyor. Bağlı siteler tıklıyoruz. Bakın benim burada Chainlist ve Revoke Cash'e bağlıymış. Buradan bağlantıyı kes diyorsunuz arkadaşlar.
Yani cüzdanınızla bir işlem yaptıktan sonra tekrardan bu 3 noktaya gelip öncelikle bir bağlantıyı kes diyorsunuz. Bakın şu anda Chainlink sitesinden bağlantıyı kestik. Sadece Revoke Cash kalıyor. Şimdi Revoke Cash'e de girdikten sonra arkadaşlar bakın burada ben bir USDT izni vermişim. Hangi siteden olduğunu neyse buralarda yazıyor. Ne zaman? 26.03.2021 tarihinde ben dolar kullansın diyorum. Bakın burada Revoke yazıyor. Revoke'ı tıkladığım zaman arkadaşlar, tamam mı? Cüzdanımda eğer ki bir fee ücreti, yani buraya ödemesine yetecek kadar bir fee ücreti varsa bağlamış olduğum siteden o bağlantıyı kaldıracak, cüzdanımın güvenliğini sağlamış olacak. Siz de bu tür işlemleri yaptıktan sonra öncelikle bir bağlı siteler, daha sonra da Revoke Cash'e geldirip cüzdanınızı bağladıktan sonra bütün bu bağlantıları kesip cüzdan güvenliğinizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunu da gösterdikten sonra evet bakın burada gaz için yetersiz diyor. Olur da şurada mavi onayı verirse ben hemen burada onayla dedikten sonra arkadaşlar hemen şurayı da bir tane tıklayayım. Düşük diyeyim bakalım. Şimdi de bu arada size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki cüzdanınızda herhangi bir işlem yapacaksanız sabah 9'dan geriye doğru, yani 7, 8, 9 böyle sabah erken saatlerde eğer ki yaparsanız sizin için bu işlemler menfaatli olacaktır. Bakın şu anda o kadar çok param olmadığı için ben buranın ilişiğini kesemedim. Ben buraya video bittikten sonra arkadaşlar bir 5-10 dolar her neyse bir fee göndereceğim. Ondan sonra burada revoke diyeceğim ve cüzdanımın bağlantısını vermiş olduğum izinleri kaldırmış olacağım arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Siz de böylelikle MetaMask'ın güvenliğini sağlayabilirsiniz. Ne diyoruz? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.